Evlilik ve aile okudukça, araştırdıkça, uzmanlardan görüşler ve tecrübeler aldıkça güzelleşiyor. Biz de kanalımızda zaman zaman aileyle ilgili kitaplardan bahsediyoruz, kitapların özetlerini anlatıyoruz yahut aile danışmanlarının videolarını tavsiye edebiliyoruz. Bugün de yine bir aile danışmanımızı kanalımıza konuk edeceğiz. Onunla röportaj yapacağız. Aslında bugünkü aile danışmanımızı kanala ilk defa davet etmiyoruz. Birkaç ay önce Zaur Tahirsoy'un Mutlu Aile Notları kitabını mutlu bir evlilik için bilmeniz gereken on beş ince nokta videomuzda özetlemiştik. Bu videodan sonra o videoyu da izleyebilirsiniz. Şimdi yazarı tanıyacak olursak.
Değerli yazarımız Zaur Bey'in çok kısa özgeçmişini söyleyeceğim sevgili dostum. Yazarımız bir aile danışmanı, genç bir yazar. Azerbaycan'da hizmet vermekte. Aynı zamanda sosyoloji ve psikoloji eğitimleri var. Sosyal bir psikolog, bir de film yönetmeni efendim. Azerbaycan'da kısa içerikli diziler üretmekte. Hatta Azerbaycan'ın ilk tıbbi dizisini çekiyorlar şu anda. Televizyon ekranlarında görüntüleniyor. Sayrışan Işıklar diye bir tıbbi dizi. Yazarımız diğer konuklarımız ve ileride olacak konuklarımız gibi kendini çok geliştirmiş ve birçok dalda başarılı bir yazar. Şimdi yazarımızı kendi dilinden kısaca tanıyalım.
Merhaba sevgili dostlar, Yaşar ve Rabia'nın kanalının izleyicileri, herkesi selamlıyorum. Azerbaycan'dan sevgili kardeşim Yaşar benden bazı sorular sormuş. Mutlu Aile Notları kitabı konusunda onları sizin için yanıtlamak isterim. Önce söylemem gerek ki Türk dilinde bazı anlaşılmayan sözler, cümleler kullanabilirim. Çünkü rutinde çok kullanmadığım Azerbaycan'da bir dil, kusuruma bakmayın. Zaten Azerbaycan diliyle Türk dili kardeş bir dil, aynı ülkeler gibi. Güzel kardeşim Yaşar'ın sorduğu bazı sorulara gelince ilk soru kendimi tanıtmamı istemiş. Ben Zaur Tahirsoy, Azerbaycan'da aile danışmanlığı, sosyal psikolog gibi e, faaliyetim var. Aynı zamanda film yönetmenliği, yapımcılığı ve senaryo yazımıyla uğraşıyorum. İlk bakışta bu meslekler, bu konular ayrı ayrı bir konu gibi görülebilir ama videonun devamında psikoloji ile filmin nasıl iç içe bir konular olduğunu göreceksiniz. iki bin altı yılında ilk eğitimim yazılım olarak oldu. E, tabii o zamanlarda yazılım bugünkü kadar e, gündemde değildi. E, yazılımı bitirdikten sonra araştırmacı, yazar gibi faaliyetim oldu uzun bir sene. Özellikle aile ve evlilik konusu ilgi alanımdı. Çünkü Türk ve İslam coğrafyasında aile çok e, önemli bir değer, önemli bir enstitü. Neredeyse on yıla yakın bir e, araştırmalarım, tezlerim oldu aile konusunda. iki bin on beş yılında araştırmalarımı bir kitap şeklinde topladım. E, Mutlu Aile Notları kitabı okuyucular tarafından çok rağbet gördü. Kendimi geliştirmek için iki bin on beş yılında Türkiye Cumhuriyeti Atatürk Üniversitesi Sosyoloji Fakültesine Başvurdum. Açık öğretim olarak e, üniversiteyi bitirdim. Bu coğrafyada önemli bir sorun var. İnsan aile konusu mahrem bir konu. Yani aileye mahrem olmayan birine aile içi problemi anlatmazlar. Nasıl derler e, Türkiye'de kol kırılır yen içinde kalır. Aynı e, misal e, bizde de geçerli. Tabii insanlar e, konuşmadıkça aile içi problemleri çözüm de üretmek mümkün değil. Bu yüzden film sektörüne yeltendim. E, kısa bir sürede Türkiye'de özel film okulu üzerinden hem film yönetmenliği, senaryo yazılımı kısa bir sürede bitirdim. Film psikolojinin bir konusu. O yüzden çok kolay oldu e, bu geçişi yapmak. Yani bir film yönetmenliği, psikoloji biliyorsa daha güzel, daha bakımlı film üretebilir. Aile bazında, aile temelli, aile ve sosyoloji temelli e, kısa filmler, internet filmleri üretmeye başladım. Ve bu filmler e, fark edildi. Hazırda T V'ye dizi üretmekteyim. Aynı zamanda Azerbaycan Film Akademisi'nin kurucusuyum.
Yazarımızı tanıdıktan sonra gelelim sorduğumuz soruların cevaplanmasına. Biz yazarımıza evlenmeden önce gençlerin yapması gerekenler, genç ailelere öneriler, aynı zamanda aile konusunda kitap ve film önerileri sormuştuk. Şimdi bu soruların cevaplarını öğrenelim.
İkinci soruda mutlu aile notları arasında en önemli üç not nedir? Kendileri gibi sorular da ince ve zarif seçilmiş. Tabii ki doğru soruyu sormak doğru cevabı vermekten daha zor. Bu yüzden sizi tebrik ederim. üç nota gelince, yani öyle kolay değil bütün notları konuşmak ama ben bir not söyleyeceğim ve bu bir not yedi nota beraber olacak. Tabii ki bu not ülkelere ve kültürlere göre değişebilir. Genelleme yapsak erkekler mutlu etmek için yaratılmış, yani yaratılıştan gelen bir dürtü. Kadınlar ise mutlu olmak için. Yani mutlu edilen kadın mutlu edebilir. Şöyle söyleyeyim, erkekler pahalı bir hediye kadına verdikte daha mutlu hisseder kendini. Kadınlar da bu hediye aldıkta yani eşit derecede mutlu olurlar. Halbuki erkek hediyeyi veren taraf ama buna bakmayarak aynı kadın kadar, yani hediyeyi alan kadar mutlu olur. İşte bu dengeyi korumak lazım. Yani erkekler fark etsinler, farkına varsınlar ki mutlu etmek için yaratılmış. Yalnız bu notu uygulasalar yeter bence. İkinci soru, evlilik öncesi hazırlık döneminde yapmamız gereken olmazsa olmaz üç şey nedir? Ben bu üç şeyi yine bir şeyde genelleyeceğim. Evlilik öncesi dürüst olmamız lazım. Erkeklerin yalan vaatler vermemesi gerek. Olduğu gibi kendini tanıtmak. İşte bu zaman dürüst temel üzerinde kurulan aile daha huzur olur, daha uzun ömürlü olur. Mutlu aile notlarında bir tezim var. Erkeklik kokusu diye geçer. Erkeklerde spesifik bir koku var.
Bunu yalnız kadınlar hisseder. Erkeklerde ne kadar bu koku varsa güzel, yakışıklı olmaları önemli değil. Yani bu koku erkeklere karizmatik yapar. Böyle diyek. Bu kokunun da aradan gitmemesi için, var olması için erkekler yalan konuşmamalı, dürüst olmalı. Hatta laubalilik bile bu kokunun aradan gitmesine sebep olabilir. Erkekler ne kadar erkeğe yaraşmayan, erkeğe uygun olmayan adımlar atarsa bir o kadar bu koku aradan gidecek ve kadınlar ne kadar da yakışıklı olsa hemen erkekten, yani o erkeğe bağlanmazlar, ona itaat etmek istemezler. Üçüncü soru, bir yazar ve bir film yönetmeni olarak huzurlu ilişki için bize faydalı olacak kitap ve film önerin. Güzel sevgili Yaşar kardeşim, ailede huzur öyle filmle, kitapla olmaz. Ailede huzur olması için özellikle erkeklerin kadınlara karşı daha dikkatli olması lazım. Bir de problemlere bakış açısı çok önemli. Huzurlu aile dedikte problemsiz aile düşünmeyin. Ailede problem ailede olmazsa olmazlardan. Yani insanoğlu monoton hayatı sevmez. Ne kadar ilginç görünse de insan bazen huzurdan bile bıkabilir. Problemlerden kaçmak lazım değil. Problem ailede olmazsa olmazlardan. E, yemeğin tuzu gibi düşünün, o kadar. Yani problemlerden kaçmaktansa onları halletmek lazım. İşte bu zaman aile daha huzurlu, daha sağlam olur. Çok değerli izleyicilerinize beni tanıştırdığınız için ve konuk ettiğiniz için size teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli yazarımız Zaur Tahirsoy'a bize gösterdiği ilgi için, aynı zamanda yoğun olmasına rağmen kıymetli zamanından ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Yazarımızın sosyal medya hesaplarını ve YouTube kanalının linkini açıklamalara bırakacağız. Oradan mutlaka takip edin derim. Bunun dışında efendim yazarımızın Mutlu Aile Notları kitabı Türkiye'de maalesef yok. Azerbaycan'daki izleyicilerimiz oradan satın alabilirler muhtemelen ama bizim kanalımızda kitabın özeti bir şekilde var. Önemli noktalara değinmeye çalıştık. Bu videodan sonra mutlu evlilik için on beş ince nokta videosuna e, ulaşabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Onun da linkini açıklamalara ve çıkış ekranına ekleyeceğiz.
Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.